Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi bir Perşembe. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. yirmi yedi Ekim'de Ethereum çekirdek geliştiricisi Roel Jordan, Altair yükseltmesinin başarıyla tamamlandığını bildirdi. İyileştirmelerin tümü arka planda yapıldığı için Ethereum stake edenlerin herhangi bir işlem yapmasına gerek olmadı. Altair yükseltmesiyle Ethereum iki nokta sıfır Phase sıfırın tam çıkışına ve merakla beklenen birleştirmeye bir adım daha yaklaştı. Twitter C F O'su Ned Segal, Twitter'ın Bitcoin uygulamaları hakkında açıklama yaptı. Segal'a göre gelecekte kripto paralar sosyal ağda ticareti kolaylaştırmak için bir araç olarak kullanılacak. Segal ayrıca Bitcoin'in içerik oluşturucular ve izleyicileri arasındaki engelleri yıkmada anahtar olacağını iddia etti. Twitter kurucusu ve C E O'su Jack Dorsey'in kripto para birimi konusundaki duruşuna ve şirketin yönetim kurulunun uzun süredir değerlendirmesine rağmen Segal şimdilik mantıklı olmadığına inandığını da belirtti. Mali Eylem Görev Gücü kripto varlıklar için bir rehber yayınladı. Mali Eylem Görev Gücü politika analisti Ken Mance, hem ülkelerin hem de özel sektörün bunu pratikte nasıl uygulayabilecekleri konusunda Mali Eylem Görev Gücü'nün düzeyinden daha fazla rehberlik istediği bir dizi alan olduğunun farkındayız dedi. Kılavuzda bir sanal varlığın ne olduğu açıklanırken sanal varlıkların yalnızca değerin dijital temsili değil, ayrıca takas edilebilir veya değiştirilebilir bir bileşene sahip olmaları da gerekiyor. Bu değer sadece kayıt tutma yerine transfer de edilebilmeli denildi. Ünlü müzisyen, yapımcı ve Beat Club kurucu ortağı Timbaland, sanat dünyasının ilk N F T'sini oluşturan ve onu bir nokta dört milyon dolara satan Jennifer ve Kevin McCoy ile işbirliği yaparak ilk N F T koleksiyonunu piyasaya sürüyor. Timbaland, Monograph N F T platformunu kullanarak E P C Opera Noir'den bir dizi N F T oluşturdu. Jennifer ve Kevin McCoy tarafından işbirliğiyle oluşturulan N F T sanat eserleri bin dokuz yüz yetmişlerin D J ve stüdyo ekipmanlarından esinlendi. Her parçanın müzik öğelerine göre farklı şekilde yayımlanacak ve şarkı başına toplamda yaklaşık elli ila doksan arasında dijital koleksiyon olacak. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.